Günaydın arkadaşlar. Biz yine kahvaltımızı bahçede yapıyoruz. Şöyle mis gibi havada kahvaltımıza başladık. Şöyle göstereyim.
Kedilerimiz var.
Patates kızarttık.
Hepsi gel.
Melemen, peynirimiz. Şöyle az bir maydanoz. Zeytin. Şöyle mantar kızarttık.
Trabzon ekmeği.
Evet, Trabzon ekmeğimiz poşette.
Harika. Burada da şey var.
Şöyle çaylarımızı doldurduk. Bunu ekmeği, kepek ekmek.
Kepek ekmek.
Aynen. Tereyağı. Biz kahvaltımıza başlayalım arkadaşlar. Eline sağlık Zeynep, yine çok güzel döktürmüşsün. Kedilerimiz var burada, biraz masaya doğru geliyorlar da yemek için. O yüzden.
Yavru kedi.
Aynen. Göstermiştim sizlere daha önceden. Şimdi biz yiyelim arkadaşlar. Başlayalım kahvaltımıza. Bize afiyet olsun. Şöyle bir daha ben size çiçeklerimizi göstereyim. Bakın. Çok güzel bir rengi var gülün. Sakin bugün gayet. Şöyle deniz. Şurada oturma yerleri var. Çay bahçeleri. Şöyle deniz havası alalım dedik. Şöyle bugün biraz sahil gezelim arkadaşlar. Seymen sahili burası. İşimizi bitirdik, temizliğimizi yaptık. Bugün de dedik biraz gezelim kahvaltıdan sonra. Normalde burası çok kalabalık oluyor da bugün fazla insan yok. Hafif bugün hava kapalı. Biz yine de çıktık. İşimizi bitirdik dedik, biraz hava alalım. Normalde çok kalabalık oluyor burası zaten.
Kolay gelsin abi. Bu limonu tam ablamın sevdiği.
Şöyle yürüyelim dedik arkadaşlar. Baya baya kalabalık olmaya başladı artık sahil. Şöyle karşısı İzmit. Derince, Tütün Çiftliği böyle gidiyor arkadaşlar karşısı.
Şöyle yürürken çekeyim Zeynep'in. Eşarbım dağılmış rüzgardan. Artık eve doğru gidiyoruz. Deniz havası aldık bir güzel. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Anne.